Değerli hemşerilerim, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli basın mensupları, 31 Mart 2024 yerel seçimlerine doğru giderken Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı kongre binamızın ve devletimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtı önünden Cumhuriyet Halk Partisi Sivas Belediye Başkan Adayı olarak seçim çalışmalarına başlıyoruz. Yapılacak seçimlerin ülkemiz için, Sivas'ımız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün 6 Şubat 2024. Ülkemizin yaşadığı yüzyılın felaketi olarak değerlendirilen Kahramanmaraş merkezli depremlerin yıl dönümü. Öncelikle ülkemizin ve milletimizin böyle bir felaketi bir daha yaşamamasını diliyorum. Depremden hemen sonra Kahramanmaraş'taydım. İnsanlar depremden sonraki 48 saatte devlet nerede diye soruyordu. Sadece depremden sonraki 48 saat mi? Belediyeler tarafından imara açılmaması gereken alüvyon zeminler, ırmak yatakları, fay hattına yakın yerler imara açılırken ya da göz yumulurken, imar rantından gözü dönmüş belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, partili müteahhitler hep birlikte her türlü fırıldağı çevirirken, bina inşaatları yeterince denetlenmezken, mühendislerin haricinde hemen herkes neredeyse müteahhit olmuşken, imar barışı ile sorgusuz sualsiz bütün yanlışlıkların üstü örtülürken, sahi devlet neredeydi? 6 Şubat 2023'te kıyametin sadece 15 dakikasını yaşadık. Geçtiğimiz bir yılda büyük felakete rağmen bir şeyler değişir diye bekledik ama maalesef değişmedi. Aymazlığa alışmış belediye yönetimlerini ve ıslah olmaz yerel yönetim anlayışını değiştirmenin artık zamanı geldi de geçiyor. Hatay Belediyesi AK Partili olmadığı için yeterli yardım ve desteğin verilmediğini itiraf edenleri ve adeta bütün Türkiye'ye aba altından sopa gösterenleri de halkımızın vicdanına ve takdirine havale ediyoruz. Yüzyılın felaketinde hayatını kaybeden binlerce vatandaşımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, geride kalanlarına sabır diliyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.